Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere diş sağlığı alanında devrim yaratacak, heyecan verici bir haberi paylaşacağız. Japon araştırmacılar diş çıkarma ilacı geliştirdi ve bu ilaç iki bin otuzda piyasaya sunulacak. Evet, yanlış duymadınız. Artık diş eksiklikleri tarih olacak. Hadi bu çarpıcı haberi detaylarıyla inceleyelim. Osaka kentindeki Kitano Hastanesi, Tıbbi Araştırma Enstitüsü'nden Katsu Takahashi ve ekibi diş çıkarma ilacını geliştirdi. iki Mayıs'ta Kyoto Üniversitesi Hastanesi'nde yapılan açıklamada, bu ilacın insanlar üzerinde deneylerine Eylül ayında başlanacağı duyuruldu. İlk etapta bu ilaç, konjenital dişsizlikten muzdarip olan hastalara verilecek. Bu rahatsızlık, bazı kişilerin doğuştan dişlerinin eksik olmasına neden oluyor ve çene gelişimini, yemek yeme alışkanlıklarını olumsuz etkiliyor. İlacın testleri Eylül iki bin yirmi üçte başlayacak ve Ağustos iki bin yirmi beşe kadar sürecek. Bu deneyler otuz altmış dört yaş arasında ve arka dişlerinden en az biri eksik olan otuz erkek katılımcıyla yapılacak. İlacın damardan uygulanmasıyla diş gelişimine nasıl katkı sağladığı gözlemlenecek. Hayvanlar üzerinde yapılan çalışmalarda önemli bir yan etkiye rastlanmamış olması umut verici bir gelişme. Bu ilaç, yetişkinler üzerindeki deneylerden sonra dört ya da daha fazla dişi doğuştan oluşmamış iki ila yedi yaşındaki çocuklarda da test edilecek. iki bin yirmi üç yılında geliştirilen bu ilaç, kemik gelişimini sağlayan proteinleri engelleyen U S A G bir molekülüne etki ederek çalışıyor. Bu molekülün etkilerini baskılayarak diş oluşumunu mümkün hale getiriyor. Örneğin, yapılan deneylerde başlangıçta altı ön dişi olan bir gelincik, ilaç verildikten sonra yedinci ön dişini geliştirdi. Katsu Takahashi, bu ilacın protez ve implant gibi mevcut tedavi yöntemlerine alternatif olmasını istediklerini belirtiyor. İlaç sayesinde diş kaybı yaşayan insanlar için yepyeni bir tedavi seçeneği sunulacak. Arkadaşlar, bu harika gelişme hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı aşağıda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bu tür devrim niteliğindeki bilimsel gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olun ve bildirim zilini açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.